Evet sevgili öğrenciler, Lozan Antlaşması, Lozan'a giden süreç ile devam ediyoruz. Anlaşma İsviçre'nin Lozan şehrinde yapılmıştır ve İtilaf Devletleri bu anlaşma için hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden hem de İstanbul Hükümeti'nden bir temsilci çağırmıştır. İtilaf Devletleri'nin amacı ne olabilir? İtilaf Devletleri'nin amacı tıpkı Londra Konferansı'nda olduğu gibi e, Lozan Konferansı'nda da, Lozan görüşmelerinde de ikilik çıkarmaktır. Türk milleti arasında ikilik çıkarmayı hedeflemişlerdir. Ancak buna yanıt olarak ise barış görüşmelerinde ikilik çıkmasını önlemek için Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırılmıştır. Ve saltanatın kaldırılması ile de Osmanlı Devleti resmen sona ermiştir. Lozan'a katılan devletlere baktığımızda sırasıyla İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, Japonya, Romanya ve Yugoslavya'yı görüyoruz. Ve Türkiye'yi tabii ki. Bu ülkeler tüm konular ile ilgili görüşmelere katılmıştır. Sovyetler Birliği ve Bulgaristan ise yalnızca unutmayın ki Boğazlar ile ilgili maddeler için katılmışlardır. Amerika ise gözlemci olarak katılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndaki başarılarından dolayı ise İsmet Bey'i temsilci olarak Lozan'a göndermiştir. İsmet İnönü'yü. Evet, Lozan görüşmelerine giden heyeti görüyoruz burada da. Lozan'a giden heyet iki konuda kesinlikle taviz verilmemesi istenmiştir Lozan'a giden heyetten. İlk olarak Doğu Anadolu Ermenilere verilmeyecek. Biliyorsunuz ki en başından beri İtilaf Devletleri'nin amacı Doğu Anadolu'da bir Ermeni hükümeti kurmaktı, Ermeni devleti kurmaktı. İkincisi ise kapitülasyonlar kesinlikle kaldırılacaktır. Ekonomik özgürlüğümüzü büyük ölçüde kısıtlayan kapitülasyon belasından kurtulmak hedeflenmiştir böylelikle.
Toprak bütünlüğünden, bağımsızlık ve egemenlik haklarımızdan taviz verilmek istenmediğini gösterir bu iki madde. yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan görüşmelerde Ermeni yurdu, kapitülasyonlar, Musul sorunu, Boğazlar, savaş tazminatı gibi konularda anlaşmazlık olması üzerine heyetimiz Türkiye'ye geri dönmek durumunda kalmıştır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte ise tekrar Lozan'da görüşmeler yapılmıştır ve yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte bağımsızlığımızın ve egemenliğimizin sembolü olan Lozan Barış Antlaşması imzalanmıştır. Lozan'a göre doğu sınırımıza baktığımızda Batum'un dışarıda kaldığını görüyoruz. Doğu sınırına Moskova ve Kar-, Moskova ve Kars anlaşmalarına göre olacaktır ve İran sınırı en eski sınırlarımızdan biri bin altı yüz otuz dokuz yılındaki Kasr-ı Şirin Antlaşması'na göre olacaktır. En eski sınırımız zaten. Batum ise bahsettiğim gibi Misak-ı Milli dışında kalan yerlerden biri oldu. Türkiye ile İngiltere arasında sorun oldu. Musul, özellikle Musul sorunu oldu ve iki devlet arasında dokuz ay içinde çözümlenmek üzere sonraya bırakıldı. Musul sorunu önemlidir. Ee, sık sık sorulur Irak sınırı. İngiltere ve Türkiye arasında Lozan'da çözülemeyen sorunlardan birisi ise Musul sorunudur. Lozan'da çözüme kavuşturulamamıştır. Suriye sınırımız ise Fransa ile yapılan yirmi iki Ekim bin dokuz yüz yirmi birdeki Ankara Antlaşması'na göre belirlenmiştir. Ankara Antlaşması'nı anlattığımız videoda ise buna detaylı olarak değinilmişti bu anlaşmaya. Hatay alınamamıştır. Atatürk'ün en büyük hedeflerinden biri olan Hatay maalesef Lozan Antlaşması ile alınamamıştır. Hatay'ın alınması bin dokuz yüz otuz dokuz yılında olacaktır Türkiye'ye bağlanması.
Evet, diğer bir batı sınırımıza baktığımızda ise Meriç sınırı, Meriç Nehri sınır kabul edilmiştir. Boğazların yönetimi başkanı Türk olan Uluslararası Boğazlar Komisyonu bırakılmıştır ve boğazların iki yakası ise askerden arındırılacaktı. Evet, Boğazlar'da komisyon olması egemenlik haklarımızı kısıtlamıştır. Boğazlar üzerinde söz hakkı sahibi olmamızı kesinlikle kısıtlamıştır. Ancak bundan ise Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile kurtulacağız gelecek konularda. Askeri sınırlama olması ise e, güvenliğimizi tehlikeye sokmuştur. Kapitülasyonlar ise tamamen kaldırıldı ve ekonomik özgürlüğümüze nihayet kavuşmuş olduk. Ve Türk halkı zaten gösterdiği başarılarla özgürlüğü, e, refahı ve mutluluğu çok hak eden bir halk olmuştur. Ekonomik bağımsızlığımızı engelleyen ve egemenliğimizi kısıtlayan bir durumdan böylelikle kurtulmuş olduk. Osmanlı borçları ise Osmanlı Devleti topraklarında kurulan devletlere paylaştırılacak, Türkiye ise kendi payına düşen borcu ödeyecektir. Düyun-u Umumi, Umumiye Teşkilatı kaldırılmıştır. Böylece egemenliğimizi kısıtlayan diğer bir durumdan ise kurtulmuş olduk Düyun-u Umumiye'nin kalkması ile. Bütün azınlıklar ise Türk vatandaşı sayılmıştır. Yabancı devletlerin böylelikle azınlıkları bahane ederek iç işlerimize karışması önlenmiştir. Mübe- mübadele durumuna baktığımızda İstanbul dışındaki Rumlar Yunanistan'a, Batı Trakya dışındaki Yunanistan'daki Türkler ise Türkiye'ye gelecekti. Böylece, böylelikle Yunanistan ve Türkiye arasında bir nüfus mübadelesi gerçekleştirilmiştir. Zorunlu göç olmuştur. Evet, Türkiye'deki Rum sayısı, Rum nüfus sayısı azalmıştır. Yabancı okullar meselesi ise Fransızlarla, Fransa ile sorun olmuştur ve yabancı okullar Türk kanunlarına uygun hareket edeceklerdi ve böylelikle yabancı okulların zararlı faaliyetleri denetim altına alınarak önlenmiş oldu.
Yunanistan ise savaş tazminatı olarak Karaağaç'ı bize vermiştir. Yunanistan savaş sorumluluğunu üstlenmiştir böylelikle. Verdiği tahribat çok büyük aslında. Karacaağaç'la yetilmeyecek derecede çok büyük tahribat vermiştir Batı Anadolu'ya. Sevr'den Lozan'a geçtiğimizde karşınızda Sevr Anlaşması'nın e, çizildiği sınırları görüyoruz. Baktığımızda Türkiye'ye çok az bir e, kısım kalıyor. Neredeyse e, bütün e, işlevlerini, işlevlerini görmeyen, nerede işlevlerini görmeyen topraklar var. Hepsini Türkiye'ye bırakmışlar. Geri kalan e, önemli buldukları yerleri ise aralarında paylaşmışlardır. Yeşil olarak gördüğümüz yerde İtalyan nüfuzunu, yine güneye baktığımızda ise Fransız'a, Fransız nüfuz bölgesi olduğunu görüyoruz anlaşmalarına göre. Doğu Anadolu'da ise yıllardan beri hep hedefledikleri Ermeni nüfuzunu görüyoruz. Ermeni bölgesini. Tabii ki Boğazlar bölgesi özerk, hepsi arasında paylaşıldığını ve yine Yunanların payına düşen İzmir bölgesini görüyoruz. İzmir ve çevresini. Ancak tabii ki hmm, bu yerlerde hiçbir şekilde ele geçirilememiştir. Sevr'den Lozan'a baktığımızda Lozan ise bahsedilen bütün topraklar Türkiye'ye bırakılmış. Sadece Boğazlar bir komisyona bırakılmıştır ve özgürlüğümüzü, hak edilmiş özgürlüğümüzü nihayet kazanmışızdır. Yalnızca e, bizi üzen tek bir kısım Hatay'dır ve Hatay ise bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bölgemize bağlanacaktır. Yine Musul'da bizi üzen konulardan biridir. İngiltere ile anlaşamadığımız konulardan ve İngiltere'ye kalan topraklarımızdan birisidir. Ancak bazı maddeleri misak-ı milliye uygun olmasa da Sevr Antlaşması'na göre büyük kazanımların elde edildiği Lozan Antlaşması yurtta çok büyük bir sevinçle kazan karşılanmıştır. Hak edilen bu zafer e, Türk milletine armağandır. Türk milletinin muhteşem başarısı sonucundadır. Ve e, başta Atatürk ve silah arkadaşlarının muhteşem e, çabaları sonucundadır tabii ki.
Lozan Barış Antlaşması'nın önemine baktığımızda askeri zaferlerden sonra siyasi bir başarıdır. Egemenliğimizin ve bağımsızlığımızın nihayet artık kabul olduğu ve bütün İtilaf devletleri tarafından ve bütün dünya tarafından tanındığı bir anlaşmadır. Ve sömürge altında olan ülkelere örnek olmuştur ve bundan sonra ülkeler Hindistan gibi, İngiltere'nin hükü, Fransa'nın vesaire sömürgesi altında olan ülkeler artık Türkiye'yi örnek alarak kendi bağımsızlık zafer, bağımsızlık savaşlarını ise başlatacaklardır diyebiliriz.